Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir süre sonra Roblox oynuyoruz. Uzun bir süre sonra Roblox'ta korku oyunu oynuyoruz. The Mental adında bir korku oyunu oynuyoruz. Güzel bir oyuna benziyor. Ki biliyorsunuz Roblox'ta bayağı bir kanala bayağı bir Roblox korku oyunu videosu attım. Bulduğumuz korku oyunlarından tam gaz devam abi. Yenileri çıkmaya başlıyor zaten. Bulduğum bütün korku oyunlarını çekeceğim abi Roblox'taki. Neyse. Çok uzatmanın bir anlamı yok. Video geçmeden önce sizden ricam aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman videomuza geçebiliriz. Şimdi evet hocam. Welcome diyor. Semih Can Kan diyor. Abi şu Roblox'taki karakterin ismini değiştiremiyoruz mu ya? Ben bunun ismini Shiyuugen olarak değiştirmek istiyorum. Şimdi bir kişi diyor. Acaba tek mi girsem, adamlarla mı girsem? 4 diyor, 3 diyor, 2 diyor. Aman tek girelim abi, adamlar niye giriyoruz ya? Biz her zaman Şimşek McQueen gibi tek tabancayız. Tek tabanca gireriz. Tek tabanca yaşarız. Tek tabanca ölürüz. Hadi bakalım, let's go. Scary Fun like the game. Scary Fun korkunç eğlence mi oluyor? Muhtemelen öyle oluyor. Çok da İngilizcem yok. Aha. Grafik leveli seç. <sighs> Low. <laughs> Ne yapalım gençler, ne yapalım? Bazı oyunlarda bilgisayarımız kasıyor yani, yapacak bir şey yok. Arkada biraz cızırtılar olabilir. Kusura bakmayın. Kamera kasabilir, ondan da kusura bakmayın. Video da kasabilir, ondan da kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Elimdeki imkanlar bu kadar. Ana ben de Ezlum, Windows, bir şeyler bir şeyler diyor da o kadar çok çeviremiyorum. Şu an burada çevirebildiğim tek şey şuradaki 12 yıl. <laughs> Başka bir şey çeviremiyorum. Bir de diyor ki Ezlum Akıl Hastanesi. Akıl Hastanesi'nin pencereleri falan filan bir şeyler bir şeyler dedi. Ama ilk olarak ha, bir dakika, neyse, hiç çevirmeyle uğraşamam, şu an çeviremiyorum zaten. Poş. Bunları alabiliyor mu? Alamıyorsam ne anlam var ama direkt başla ya. Ne gerek var o kadar beklemeye. Evet. Başlıyoruz hocam. Aha. Hastanemiz burası. Hadi bakalım şu mouse'u da şuraya alayım da. Aha, karakterimiz gidiyor. Karakterimiz kapıya doğru gitti. Birazdan içeri gireceğiz. Kapıyı açtık. Oha. Lan osuruk gazıyla bizi aha, arkada biri bizi bayılttı. Osuruk gazıyla bayılttılar bizi. Bizi osuruk gazıyla bayılttılar abi. Ne yapacağız şimdi? Oh shit. Flashlight. Güzel. Oyun atmosferini beğendim. İlk baş olarak atmosfer güzel. Şimdi Hele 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 hele. Kapıdan çıkacağız muhtemelen. The door is locked mı? Hayır oğlum ya. Ne yapacağım? Başka gidecek yer yok ki. Ne yapacağım abi? La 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 la. Aha bir dakika, burada çık. Ve unlock diyor. Oğlum diğer odanın kapısını ben niye buradan açabiliyorum ya? <laughs> The door just moved. Aa, açılmış oğlum bu kapı. Open. Merhabalar. Niyetim çalıp çırpmak, döküp kırmak, defini aramak, büyüyü bulmak, büyüyü bozmak, sizi ifşa etmek. Amacım bu. Tüm kapılar kapalı değil mi? Ben şimdi boş boşuna dedim. Aa, sprint var lan. Oğlum stamina var. Sprint diyorum. Stamina var lan. Vallahi stamina var. Sıçtık. Stamina varsa işimiz zor abi. Bizi bir şey kovalayacak demek ki ya. Little Spider. Abi örümcek mi kovalayacak bizi burada cidden ya? Cidden örümcek tarafından mı kovalanacağız biz? Akıl hastanesinde örümcek tarafından kovalanıyoruz. Au. Peki. Explore the place diyor. Mekanı keşfet diyor. Nasıl çevirdim ama? Allah kahretsin. Ömür böcek. Klik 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 klik. Ah. O neydi lan öyle? Abu. Find out the cause of the noise. Anlamıyorum dayıcım dediğinden bir şey. Bir şey bul diyor da ne bul diyor. Find out the cause of the noise. Noise duymak demek. <laughs> Find bulmak demek. Find out the. Duymayla alakalı bir şey mi bulacağız? Ne bulacağız lan bunu? Ha, Robux'muş abi, geç ya. Vallahi gençler İngilizcem yok, o kadar adam akıllı çeviremiyorum ya. O yüzden yapacak bir şey yok. Oynayarak bulmaya çalışacağız ne yapacağımızı. Ya da sesleri dinleyerek mi acaba yeri bulacağız? O anlamda mı? Aha, bir yere geldik. O, bu kim la? Aa, aa, öldürdük. Vallahi öldürdük. <laughs> İlk kez bir korku oyunda birini öldürdük ha Roblox'ta. Ha, ben hiç öldürdüğümüzü sanmıyorum abi. Muhtemelen o bizi öldürdü. Research to play. Ah lan. Ah lan dayı. Yapacak bir şey yok. Saldırmasaymış kardeşim bize. Biz ne yapalım ya? Research the place. Araştır diyor. Power room. Power room'a girmem lazım. Barikatları açmam lazım. Levye lazım abi bana ya. Aha. Ha, bunu da kıracağız. Al abi bunu. Okey. Ya şimdi geri dönüşte bak %100 geri dönüş yolunda jump scare yiyeceğiz. Kendinizi hazır tutun gençler. Hazır olun, hazırlıklı olun. Ekrandan uzaklaşın.
Ben ne dedim abi? Ben biliyorum abi. Ben biliyorum ya. Ben biliyorum. Da şeyi anlamadım. Bu ekrandaki yere niye tıklıyoruz? Tıkla diyor. Tıklamasak ölüyoruz herhalde. Muhtemelen örümcek bizi öldüremesin diye orada tıklıyoruz ki örümceğe karşı koyuyoruz. Onu tıklamasak oradaki kırmızı bar sıfıra inecek muhtemelen. Neyse. Kır bakalım abi. Oğlum sakin kır. Nasıl kırdın o? 3-4 vuruşla 6-7 tane tahtayı indirdi. Helal olsun lan. Vallahi helal olsun. Ne yapacağız? Abi tornavida mı? Yok, bir dakika, girebiliyoruz. Girdim. Koş abi. Koş koş koş. Abi stamina hem hızlı gidiyor hem karakter koşmuyor anasını. Bu nasıl stamina ya? Bak. Hatta çift basılı tuttum, yarısı bitti, karakter daha buraya çıkamadı. Atla bakalım şuradan aşağı. Hop. Nereye geldim lan ben? Neresi lan burası? Tezgah lan bu. Aç bakayım şunu, açamıyorum. Burayı aç, burayı da açamıyorum. Ah, not aldım. If you find this, get out. Dr. Sullivan was a monster, is a monster. Dr. Sullivan canavara mı dönüşmüş? Oh. Sarah yazmış notu.
He is conducting experiment on us. He is a traitor.
Trader. Lan notu bırak, notu bırak. Boş ver. Bu tabloyla ilgili bir şeyimiz yok. Tamam ya, kapıdan çıkalım abi. Doktor Surveillance'dan mı korkacağım ben ya? Surveillance mı neydi? Adamın ismini unuttum. Adamın ismi neydi lan, dur bakayım. Ya bakamadım bir dur ama. Doktor Sullivan ha. Doktor Sullivan, senden mi korkacağım lan sülük? Gel lan buraya. Aha. Geliyor. Geliyor. Ananı satayım, ananı satayım, ananı satayım. Allah. Allah. Gerçek eğlence. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç, aç. Açsana kapıyı. Aç şu kapıyı.
Filmlerde yapıyorlar ya böyle ter atma sahnesi. Güzel oldu, güzel. Şimdi aha, morgları tek tek açabiliyorum değil mi? Vay, bunlardan bir şeyler çıkacağı belliydi. Ah, anahtar çıktı. Baba sana ne olmuş baba? Özgür sana ne olmuş öyle? Ölmüş lan. Bunların hepsini tek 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 açalım abi. Hiçbir şey çıkmadı, tamam. Muhtemelen bu kapıya anahtar gerekecek. O anahtar da morgdan çıktı değil mi? Aynen öyle. Aç bakalım kapıyı. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni. To find... Evet. Çok güzel. Ben geri gidiyorum abi. Ne diyor? Employers diyor. Sadece çalışanlar. Ben girerim kardeş. Ben de çalışan sayılırım. Employer room. Hop. Bir şey çıkmadı. Aha. Levye var lan burada. Çekmece boş. Yok, çekmeceden para çıktı. Ha, güzel. Doğru mantığı yapmışlar. Çekmeceden para çıkıyor. Şimdi ben bu levyeyle nereye kıracağım? Employer room. Gir abi. Açılmıyor. Kır abi levyeyle. Kırılmıyor. Anahtar lazım. O zaman geri dönüyoruz abi. Lay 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 lay. Exit diyor. Koş abi. Koş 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 koş. Hop. Aa, şurayı kıracağız. Anlaşıldı hocam. Şu kapıyı kıracağız herhalde. Şu kilidi kıracağız. Vur şu kilidi. Aynen öyle. Çıktık özgür. Bu kadar mı lan oyun yoksa? Bitti mi ama? <laughs> Oyun bu kadar olamaz herhalde. Yok oğlum, sanmıyorum oyunun bu kadar olacağını ben. Aha, çukura iniyoruz. Hop. Aç bakalım. Ya Allah bismillah. İyi, lağıma düştük ya. Milletin bokunun püsürünün içindeyiz ya. Kenardan kenardan gidelim bari. Pat diye bir şey koşar kanalizasyondan. Hiç uğraşamam. Aa, şu kapıyı açacağız. Hop, açalım abi. Yapıştır baba. Buyur baba, gel Adana kebap ya. Aa. Ya ağzına sıçayım. Ah, güzel. Nice baba. Bunu da atlattık. Surgery girilmiyor. Mr. Daniel. Daniel'a gidelim. Mr. Daniel. Daniel. Daniel Sturridge. Ah oğlum, Daniel Sturridge de ne oyuncuydu be. Vallahi.
Burada açılıyor mu? Açılmıyor. Hop. Aha bir şey çıktı. Aa, lockpick çıktı, güzel. Hocam güzel, lockpick önemli. O zaman açılmayan o serving room mu ne bir şey vardı. Orayı muhtemelen şeyle açacağız. Lockpick'le açacağız. Lockpick. Ya da burada açılmayan kapılar mı var? Açıldı. Bunlara bak. Bir şey çıkmadı. Ananın. Ya abi ya Doors gibi yapmışlar ama ya. Doors'ta da böyleydi. Çekmeceyi falan açınca karşımıza kafamıza örümcek atlıyordu ya. Burada bir şey yok abi, devam et. Devam ke. Vay, aha burayı açacağız. Hop. Açmıyor abi. Exit diyor. Exit'a mı gideceğiz? Ya pardon, lab'mış. Ne exit'i ya? Lab'mış abi. Lockpicking'i kullandım. Sadece W'ye bastım ha. Au. Abicim merhaba. Yaşıyor musun sen? Patent. Bir dakika. Bir dakika şöyle yapacağım, durun. Heh. Reis sen yaşıyor musun ölü müsün ya? Yaşıyor herhalde. Ama ben bundan hiç emin değilim. Bu yaşayan bir ölü gibi olabilir. Lan mikrofon nereye gitti? This Mental Health Center. Yani bir şeyler diyor da. Alt yazı çevirmem. Bir gün. Bir gün o. Sadece bir gün çevirebildim. Başka bir çeviremedim. Bir gün. Hospital. He he hocam ondan geç sen buraları ya. Ben buraları izlemek istemiyorum. Çeviremiyorum. Bir şey de anlamıyorum zaten. Boşuna izliyorum şu an. Break out happened. Got away. But I am the only to survive it. Sadece ben kurtuldum diyor. Depo odasında bir çıkış varmış. Ama anahtar gerek diyor açmak için. Tamam. Aha anahtarı bize helal lan sana. Ben kurtulamadım bari sen kurtul diyor. Aslan parçası be. Depo odasında bir çıkış varmış. Bu anahtarla o kapıyı açacağız. Eyvallah hocam sağ olasın. Kapıyı aç ve kapıdan kaç. Güçler kapalı diyor. Ya da gücü kapat diyor. Ha güçler kapalı diyor. Fuse'u bul diyor. Fuse'la gücü getir ondan sonra kaç diyor. Okey. Tamam fuse bulacağız. Fuse'ları jeneratöre takacağız. Jeneratör çalıştırıp kapıdan kaçacağız. Okey. Anladım hocam anladım. Şu anahtarı vermiş zaten. Break the lock and kilidi kır ve koş. Hızlı olman lazım. Uykum geldi değil. Heh.
Hoppala la cuppala. Ao. Sen yine niye geldin ya? La bitiyor bitiyor bitiyor. Ah, oğlum çok hızlandı ha. Vallahi çok hızlandı, ölüyordum az kalsın ha. Okuma bırak ya, bir şey anlamıyoruz zaten. Storage room. Şimdi bizim storage room'u bulmamız lazım. O değil de örümcek gitgide hızlanmaya başladı. Bizi hızlı öldürmeye başladı abi gitgide. O yüzden bizi bir an önce, şimdi diyor ki kapıyı kırmak için kapı kilidini kırmak için bir alet bul diyor. Ve storage room'daki kapıdan kaç diyor. Yalnız hocam storage açılmıyor zaten. Açıldı mı lan? Yok, açılmadı. Storage key. Bizim storage room'u bulmamız lazım. Ya ağzına sıçayım senin ya. Aa, storage buldum. Aç bakalım. Şimdi bizim buradaki kilidi kırmak için bir anahtar mı? Bunda bir şey bulmamız lazım. Yok, bir alet bulmamız lazım. Find the fuses and escape. Sigortayı bul ve kaç diyor. Sigortaları bul ve kaç diyor daha doğrusu. Sigortayı değil. Burada bir tane vardır ya muhtemelen. Koskoca odada aynen. Koskoca odada sigorta olmadan olmaz. Aynen öyle. Fuse'u bulduk. Şimdi geliyor bu. <laughs> Aa, öldüm mü lan? Yeniden doğabiliyorum herhalde değil mi? Aa, kaçış failed dedi. Respawn? Abi en baştan başlayacağız. Anasının nikahı, çok saçma ya. Vallahi çok saçma abi. Ta en baştan niye başlayayım ben ya? Hemen hızlı hızlı ilerleriz zaten. Şimdi 534 paramız var. Aa, medkit diyor. Tabanca alabiliyor muyum lan? Alayım mı? 250 gold diyor. Aa, respawn da alabiliyorum. Bir dakika dur. Bataryayı boş ver. Medkit'e başlayacağız. Zaten tek yiyoruz. Al abi şimdi, tamam. Tabancamız var. Respawn hakkımız var. Medkit'imiz var. Güzel. En azından bir tane respawn hakkımız oldu. Biz kader bak. Benim silahım nerede? Ben silah aldım. Evet gençler, örümceğin olduğu yere geldik. Şimdi find the fuses and escape diyor. Medkit'imiz var. Respawn'ımız var. Sıkıntımız yok.
Görmedi oğlum, buraya gelemez ki. Beni görmedi. Örümcekçiyim. Tamam, fuse buldum bir tane, güzel. Burada hiçbir şey çıkmadı. Stamina'yı çok iyi harcamamız lazım. Gerekmediği sürece koşmayacağım. Ben niyeyse şu an Classroom'dan alışkanlık olmuş anasını. Hiç konuşasım gelmiyor ya. 3 tane daha fuse lazım. Aha. 2 tane daha fuse lazım. 2 fuse beyler, gençler. Beyler, bayanlar, merdivenden kayanlar. Gençler ve kendini genç hissedenler. 2 tane fuse lazım. 2 fuse bulduktan sonra kaçabiliriz. Ama ve lakin bir sıkıntımız var. Bizi bir ömür böcek kovalıyor. Son fuse kaldı abi. Son bir fuse kaldı gençler. Son bir fuse nerede olabilir acaba? Son bir fuse. Böyle görünmeyecek bir yere koyacaklarını sanmıyorum. Kabak gibi ortada olacak bir yerdedir derken buldum. Hayır hayır. Hayır ya. Neyse, respawn hakkım var en azından. En azından respawn hakkım var aga. Respawn hakkım var. Değil mi? Respawn hakkı almıştım ben bir tane. Bir tane respawn hakkım var, söverim. Tamam, güzel.
Medkit'i kullanabiliyoruz mu? Kullanamıyoruz. Tamam, en azından son fuse'da öldük. Respawn hakkımızı kullandık abi. Problem yok. Kaçtık mı lan? İnşallah kaçmışızdır. Vallahi herhalde Aa bak. İyi ki oyun sonu silah almışız ha. O silahı almasaydık ölüyormuşuz bak şimdi. Where are you trying to do? What's really going on is the asylum? Ne işin var bu hapis şeyde, hastanede diyorsun. O da diyor ki ben buraya bakmaya gel... Ne? Anlamadım ki ben, bir şeyler bir şeyler diyor da. Place in play and am the bir şeyler bir şeyler diyor, anlamadım. Çeviremedim orayı. Oyun bu oyun değil. Bu bir gerçek. Bizimki bir oyun değil dedi. Masum. Gerçekten masumsun. Şu an ikimiz de birbirimizi canavar sanıyoruz. Ben bu adamdan şüpheliyim abi. Vur gitsin. Vur gitsin abi. Güvenemem ben kimseye. Güvenemem servetime, malıma. This shooting me can really set you free. Or will in... Ya okuyamadım. Tamam dayı, ne boş yaptınız hadi ya. Ne boş yaptınız reis. Haydi. Demek ki ben oyun başında o silahı almasam, bak ilk başladığımız zaman hiç paramız yoktu. Hiçbir şey alamıyorduk. O yüzden ilk başladığım zaman örümcek tarafın... Oh shit. Adam üzerimize koşuyordu abi. Bizim karakter vurmakla en iyisini yaptı. Şimdi ilk oyunda gelseydik buraya her türlü ölüyorduk demek ki. Çünkü silahımız olmayacaktı. Paramız olmadığı için alamadık. Ama ilk oyunda para topladığımız için ikinci oyunda silah da aldık. Respawn da aldık. Respawn almasak yine batıyorduk da medkit bir işe yaramadı. Keşke medkit almasaydım. Medkit almasaydım iyiydi yani. Medkit bir işe yaramadı ama. Evet hocam. Bu oyunu da bitirdik. Güzel, nice. However this is not all. Oğlum mouse nerede? Valla bu oyun da bir şekilde bitti. Öyle ya da böyle bitti yani abi. Öyle ya da böyle bitirdik. Good luck. Sana da iyi şanslar kardeşim, sana da iyi şanslar. Evet gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla Roblox videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağ üstte bir video çıktı. Sol üstte bir video çıktı.
Sen kimsin lan? <laughs> Reis. Evet. Sağ üstte bir video çıktı. Sol üstte bir video çıktı. Onları izlemeyi unutmayın. Onlar da birbirinden güzel videolar. Ve tam şu anda ortada çıkan kanal simgesine tıklayarak kanalımıza ücretsiz bir şekilde olabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde olabilirsiniz ne ya? Ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. <laughs> Gençler, yani videoların artık etkileşim alması lazım ki ön plana çıkalım ki daha çok kişiye hitap edelim. Artık kanalımızın yavaş yavaş büyümesi lazım. Ve bu da sizlerin elinde. Yani videoyu beğendiyseniz lütfen, yani beğenmenize gerek yok, bakın videoyu like atmanıza gerek yok. Like atmanız umurumda değil. Sadece abone olun bana yetiyor. Abone olun, videoyu izleyin bana yetiyor abi. Like atmanız umurumda değil benim şu anda. Like atın atmayın. Like atmak çok da ön plana çıkaracağını sanmıyorum şeyde ama ya tabii çıkarır yine de. İzlenmesi daha çok önemli. Ama tabii like da atarsanız güzel olur. <laughs> Evet. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.